Balık yapabilirdik aslında ya.
Aa, motorda unuttum hayatım ya.
Koy koy koy.
Makineyi motorda unuttum. Böyle bir şey var mı? Balık tutmaya geliyoruz.
Tamam.
Makine yok. Makine de şimdi motor da tepede.
Çok uzun.
Bayağı tepede. Uzakta. Gidip alamam. Elle atsam tutabilir miyim? Bilmiyorum ki. Bir denerim en azından.
Bunu nereye sokuyordum?
Bir çayımızı kahvemizi içelim o zaman. Gideriz. Çok oturmayız bugün çünkü oralar balçık dönüş.
Bunu sen yapsana. Şu an şeyim yok ya.
Dönüş balçık olduğu için çok fazla oturamayız.
İnanılmaz var bir de palçık ya. Değil mi?
Aynen. Yani hakikaten her yer yağmur yağdığı için iki gündür çamur olmuş. Buraya kadar yol var ama şantiye kapatmış yolu. Şantiye yolu kapattığı için de biz de kahvenin oraya yukarı köye, köyün içine bıraktık.
Ouch! Ne oluyor be?
Köyün içine motosikleti bırakıp yürüyerek devam ettik. Geldik buraya kadar en azından dedik. Ama ben bir hata yaptım tabii ki. Hatam da ne?
Ne?
Balık. Balık tutmaya geliyorum, makine yok. <laughs> Oh, bak gün batımını izle işte, ne güzel.
Çay neyin içindeydi?
Koy bebeğim.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Oo. Bergamotlu.
Evet.
Şekerimiz. Baksana balık var.
O ne?
Kurbağa var. Kurbağa yüzüyor zaten şu an. Baksana şu güneşin batışına bak.
Hı hı.
Balık da tutamadık bugün. <laughs> Sen oltayı getir. <laughs> Kamışı getir. Makineyi git unut.
Ne olacak benim bu unutkanlığım hayatım?
Orada bir tane yatıyor biliyor musun? Görüyor musun?
Ne o?
Mü. Neydi o mü?
Yatıyor orada, bir de o karşıda bak yürüyorlar şu an.
Hani nerede?
Arkana bak.
Ama o onları unutmuş mu?
Unutmaz.
Düşmüş kalmış orada.
Kalmaz.
Ömür gitmemiş. Onlar ayrı.
Hepsinin ayrı takımı var.
Ha. Öyle mi? Öyle bir şey mi olmuş ona?
O değildi, ben nasıl unuttum ya. Balık tutamadım. Neyse kısmet. Çok güzel değil mi? Herkese selam arkadaşlar. Bugün kampa gelemedik. Cumartesi günü çok fazla yağış vardı. Dün için söylüyorum. Dün gelecektik kampa. Yalnız e, eşim sağ olsun biraz motorla geldiğimiz için dedi yerler çok çamurdur dedi. O yüzden gelmek istemedi. Bu sabah da erken kalktık. Saat yedide falan kalktık. Kampa gidelim dedik. Yağmur çok fazla sağanaktı. Neyse bakarız dedik. Olmadı keşfe gideriz dedik. Saat işte kaçta yatıp kahvaltımızı falan yaptık. İki buçuk üç müydü? İki buçuk falan çıktık işte yola. Dedik bir değişiklik olsun. Bu Kemerburgaz'ın saklı gölleri falan var. İşte burası olduğumuz yer. Ee, bir oralara bakalım dedik. Balık tutarız dedik en azından. Buraya geldik. Yalnız şöyle bir durum var. Motoru köye bıraktık. Oradan buraya geldik. O sırada tabii oltamı unut, oltamı aldım yanıma da makinemi unutmuşum. <laughs> Motorda duruyor. Şimdi buradan orası birkaç kilometre var büyük ihtimalle. Bir de eşim de yalnız kalmak istemiyor. O yüzden yukarı çıkamadım. Bugün balık tutamadık. Elle tutarım dedim de karıştı takım. Takım gitti. Yeni bir takım yapacağım inşallah. Haftaya çok güzel böyle bir göl kampı yapabilirim. Sazlıbosna. Tekrar Sazlıbosna, Sazlıdere Barajı'na gidebilirim. Orası güzeldi. Babaoğul kampı yapmıştık orada. Bu sefer eşimle güzel bir kamp yapabilirim bu tarafta. Ve daha sonrasında sizin de böyle önerdiğiniz kamp yerleri olursa bize yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Yaz boyu, hatta kışın da kış kamplarımız falan olacak. Artık e, her hafta bir video, kamp videosu gelecek. Sizlere gezerek böyle gördüğümüz yerleri, gezdiğimiz yerleri, keşfettiğimiz yerleri sizlerle paylaşacağız.
Gezi ve kamp yerlerini merak eden arkadaşlar olursa, yazın işte nereye gideceğim, nerede kamp yapacağım diye merak eden arkadaşlar olursa bizi takipte kalsın. Biz videolarımızda zaten gördüğümüz, keşfettiğimiz, kamp <laughs> yaptığımız yerleri sizlerle paylaşacağız. Her hafta bir kampımız olacak ortalama. Solo kampım da olacak. Arkadaşlarım var. Arkadaşlarım da kamp yapmak istiyor. Dost kamplarımız olacak. Ee, çocuklarımla yine aynı şekilde kamplar yapacağız. Baba oğul kamp serisine devam edeceğiz. Devamlı eşimle kampımız olacak. Sizin de bize e, önerdiğiniz böyle güzel e, kamp yerleri varsa, böyle keşfedilmemiş kamp yerleri varsa bize yorumlarda bilgi verirseniz sevinirim. Doğa başka bir şey. İstanbul'un stresinden uzaklaşmak gerçekten çok güzel. Ben uzun zamandır kamp yapmak istiyordum ama işte eşimi ikna edemiyordum. Eşimi de nasıl ikna ettim? İşte her gün kamp videoları açarak, her gün böyle birlikte kamp videoları izleyerek. Eşim biraz böcekten ve hayvanlardan korkuyor. Korkuları var. O korkularını bu kamplarla yendik.
Tırsıyor.
Tırsıyor, evet. <laughs> Bu kamplarla, kamp videolarıyla yendik. Ben normalde üç dört senedir kampa çıkmak istiyordum. Ama işte yavaş yavaş o korkularını yenmeye başladık. Ee, ve de daha da yeneceğiz inşallah. Videolarımız devamlı gelecek. Gezi ve kamp videoları seven arkadaşlar bizlere çıkmış olduğumuz bu yolda destek verirseniz seviniriz. Bugün Saklıgöllere geldik. Keşfimizi yaptık. Gün batımında çayımızı kahvemizi içtik. Bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gezi ve kamp videolarımızı beğeniyorsanız beğenmenizi, kanalımıza abone olmanızı rica ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki göl kampında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben şöyle bakıyorum, sen beni çek.